Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Brawl Pass alacağız. Öncelikle daha fazla Brawl Stars videoları gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Ee, gördüğünüz gibi bir Leon Reis var burada. Leon gördüğünüz gibi gözümüze parlıyor resmen. Bunu dün büyük kutudan buldum ya. Tek bir büyük kutudan. Var ya, şaşkınlıktan ağzım açık kaldı. Harbi bak. Yani bunu keşke kayıt altına alabilseydim ama artık yapacak bir şey yoktu. Çünkü kutudan çıktığında gördüm, yani yapabilecek pek bir şey yoktu orada. Ee, yüz yetmiş taş var gördüğünüz gibi. Bu yüz yetmiş taşta ne yapılabilir? Tabii ki de Brawl Pass alacağız. Başka yapacak bir şey yok. Ee, yeni karakter geldi işte o Brawl Pass'e, onu göreceğiz. Onu da bir deneyelim. Siz de görün. Ee, şimdi hemen şurada bir şeyler var, onları alalım. Evet, şu puanları alalım. Ücretsiz gelmiş. Şurada on dört altını da alalım. Leon'la da e, kupa kasma videoları gelecek. Gelmesi, gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yeni görevler gelmiş. Tamam, bunları yaparım ben sonra. Evet, öncelikle şu yeni karakteri bir deneyelim. Lola'yı. Brawl Pass alınca kutuları açmayacağım. otuz beşinci kademeye kadar, yani Lola'yı alana, alana kadar biriksin. Ondan sonra ayrı bir video çekip onunla onu açarız. Evet, böyle bir karakter aynı Colt gibi böyle e, şey sıkıyor. Uzun menzilli yani. Güzel. Ultisini ben çok sevdim çünkü e, klon yaratıyor sizden, canı falan iki bin. Siz nereye ateş edersiniz o da ateş ediyor. Bu güzel olmuş. Yani diğer klonlar gibi salak saçma hareketler yapmıyor. Hangi yöne ateş edersiniz oraya atıyor. Mermisine bak, mesela buraya attın. Bizi takip ediyor önce. İşte bunu tam e, klonu isabet ettiremiyoruz, o kötü olmuş yani. Ben şuraya sıkıyorum yani adamın önündeyim ama klon şuraya başka tarafı sıkıyor, bu kötü yani. yüz yetmiş taşa değer mi? Değer bence ya. Brawl Pass almaya değer. Şimdi çıkalım. Şu gacı Lola için hemen bir Brawl Pass'i aktif edelim abi. Yapacak başka çare yok. iki yüz sezondur Brawl Pass almıyorum ben zaten. Bull'un B sekiz yüz kostümünü veriyormuş. Etkinleştirelim. yüz altmış dokuz taşımızı aktif edelim bakalım. Bir elmasımız kalıyor. Böyle bir şey var mı ya? <laughs> Her zamanki Brawl Pass efekti. Evet açıldı. Şuradan Bull'un kostümünü alalım. B sekiz yüz Bull. Bu kostüm güzel mi? Bende pek değil abi ya. Ben pek sevmedim açıkçası. Şu güç şeylerini alıp hemen Leon'a basalım. İsterseniz Leon'la bir maç atalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitiririz. Evet şundan Leon'a basalım hemen. Yükseltelim babayı hemen. Hadi bakalım bir el atalım sizin için. Abi benim videolarım şimdi niye izlenmiyor? Bunu konuşalım. Ya dört yüz seksen aboneyiz abi. Videolarım otuz izlenmeyi zor geçiyor. Bunun sebebi ne? Yani e, ben bu kadar emek veriyorum. dört yüz seksen abonem var ve otuz izlenme abi her video. Neden böyle oluyor bunu anlamıyorum. YouTube'da mı sıkıntı var? Bende mi sıkıntı var arkadaşlar? Lütfen ya. Birazcık özen gösterin bana ya. Lütfen like atın. Videoları izleyin atlamadan zıplamadan. Leon Reis efsane ya. Senin amacın ne kardeşim? Şu Mortis'i alam, alayım hemen. Mal ya üstüme geliyor. Tabi daha beş, beşinci rütbede olduğu için bot geliyor çoğu da. O sıkıntıya düştük, öldük ya. Lola öldürdü bizi.
Ne oluyor amına koyayım?
Evet arkadaşlar video buraya kadar, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla Brawl Stars videoları gelmesi istiyorsanız dediğim gibi beni Instagram'dan takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Her zaman gibi Pro Baba Emir'de kalın.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring.